Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar kesik koniden bahsedeceğiz. Kesik koni. Bir koniyi tabanına paralel bir düzlemle kesersek piramitte olduğu gibi ne yapacağız? Elde ettiğimiz koniye kesik koni diyoruz. Aslında kesik koni bir koni değil. Şöyle çizersek şu O1 taban dairesinin merkezi şurası. Şurası da O2. Buradaki yarıçapa R1 dersek şuradaki yarıçapımızda ne yapacak? R2 olacak. Tepesi A ve B dersek bu T tepe noktalı AB dik konisini biz tabanına paralel bir düzlemle kesiyoruz. Şöyle kestiğimizde artık şurası tepe noktası. Şu taradığımız sarı bölgeye taradığımız yer. Şurasına C, burasına D dersem ne yapıyorum? Şu T, C, D yerini kesip atıyorum. Aşağı tarafta kalan şu yeşille taradığım bölgeye biz kesik koni diyoruz. Yani şu kesik koni diye ifade ettiğimiz bölge bizim için ne olmuş olacak? Cisim kesik koni olacak. Kesik koni arkadaşlar bir koni değil. Kesip attığımız yukarıdaki şu TCD parçası bir koni ama geriye kalan kesik koni değildir. Burada artık bu TCD küçük dik konisiyle TAB dik konisi ne olmuş oluyor? Benzer olmuş oluyor. Biz buradan benzerliği yazacak olursak şuradaki ifadeden yazsam yani K benzerlik oranımız TO'nun arkadaşlar TM'ye oranı benzerlik oranıdır. Aynı şekilde ana doğrusunda TD'nin TB'ye oranı bu da benzerlik oranıdır. Aynı şekilde R1'in R2'ye oranı bu da benzerlik oranına eşittir. Benzerlik oranının karesi arkadaşlar neye eşitti? Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit. Burada alan şuradaki alan taban dairesinin alanıyla şuradaki taban dairesinin alanı benzerlik oranının karesine eşit olmuş oluyor. Yine yanal alanlar oranı da şuradaki yeşille taradığım şu dik koninin yanal alanının oranı bu büyük dik koninin yanal alanının oranına eşit. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit diyoruz. T virgül CD dik konisinin yanal alanı, yanal desem şöyle, yanal büyük T virgül AB, T virgül AB, şunu düzeltelim.
Şöyle T virgül AB dik konisinin yanal alanı. Aynı şekilde taban alanlar oranı da diyebiliriz. Taban alanlar, taban alanı, bunun da taban alanı, şu taban alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşit. Benzerlik oranının küpü neye eşitti arkadaşlar? Benzerlik oranının küpü, bu da hacimler oranına eşitti. Yani V hangisi? T virgül CD dik konisinin hacminin V, buradaki hacim ne olacak? Şu kesiyi silip yan tarafa yazayım. V T virgül AB dik konisinin hacmine oranı. Şuna da kesik koni ne demiştik? Kesik koni demiştik. Kesik koni. Şimdi hacmini bulabilmek için ne yapmamız lazım? Kesik koninin hacmini V kesik dersek şuna hacmi. Büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkaracağız. Büyük koninin hacmi için pi taban dairesinin yarıçapında R2 demişim. R2'nin karesi taban alan. Yükseklik ne yapacak arkadaşlar? Şuradaki yüksekliği alırsam eğer şu yüksekliği almış olacağız. TM. TM yüksekliği. Bu bir koni olduğu için bunun sivrisi var. 1 bölü 3 ile ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Eksi bu sefer ne yapacağız? Büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkaracağız. Küçük koninin pi taban dairesinin yarıçapı R1 kare. Bu sefer yüksekliği arkadaşlar TO ve bir koni olduğu için 1 bölü 3'te ne yapacağız? Çarpacağız. Şu şekilde ifade etmiş olduk. Yanal alan, yani biz normalde şu kesik koniyi açtığımızda arkadaşlar karşımıza ne çıkacak? Şöyle büyük koniyi açtığımda şu T merkezli bir daire dilimi çıkacaktı şurada karşımıza. Şurası T, burası A, tekrar burada B'm var. Tekrar burada A'ya gelmiş oluyorum. Şu yukarıdan da ne gelecek arkadaşlar? C, ortasında D var. Tekrar burada ne yapacak? C'ye gelecek. O zaman biz şu yukarıdaki koninin yanal alanından büyük koninin yanal alanını çıkarttığımızda şu yeşille taradığım kesik koninin yanal alanını ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Buranın alanını şu kesik koninin şu yanal alanını hesaplamak için büyük koniden şu küçük parçayı ne yapacağız? Çıkaracağız. Ama direkt hesap yapmaya kalkarsak normalde de ne var? Şu yukarıda bir tane kapağımız var. Şöyle bir daire geliyor burada. Bir de bunun yarıçapı artık R1. Bir de şu alt taraftan bir dairemiz var. Alt tarafa da bir tane ne yapacağız? Şöyle bir dairemiz olacak. Şöyle R2 ile ifade edebiliriz. Eğer yanal alan hesabı yapacaksak Kesik koninin yanal alanı. Bunun için ne diyeceğiz yanal alan için? Biz şuradaki şu yayın uzunluğuna arkadaşlar 2pi R1 diyebiliriz. Şu yayın uzunluğuna 2pi R2 diyebiliriz. Şurası da CA kadar. Bunu bir dik yamuk gibi düşünebiliriz. O zaman ne yapacağız? Yamuğun alanını hesaplarken üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2 diye ne yapmıştık? Hesaplamıştık. O zaman bunu devam edersek şuradan üst tabanını 2 pi R1 artı alt taban 2 pi R2, yüksekliğimiz CA kadarki mesafe bölü 2 ile yanal alanın hesabını hesaplayabiliriz. Eğer tüm alanını hesaplayacaksak şu üst tarafta bir dairem var. Bu dairenin alanı pi R1 kare. Alt taraftaki daire, bu da alt taban alan. Burası da ne yapacak? Pi R2 kare. Bu ikisi, yani şu üst taban, alt taban, bir de yanal alanı alırsak hepsi beraber tüm alanı bize ne yapacak? Verecek arkadaşlar. Bu şekilde kesik koniyi ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Şimdi bununla alakalı sorularımıza bakacak olursak, taban alanı S olan yandaki dik koni verilmiş taban alanı. Alanları S1, S2 olan tabanına paralel iki kesit. Birisi S1, birisi S2 şurada gösteriliyor. İki kesit ve bu kesilen kesitlerin merkezleri verilmiştir. TC 2 birim. Koninin yüksekliği arkadaşlar C'ye kadar 2 birim verilmiş. TA da şuraya kadarki yerde 1'miş. Şurası 1, şu aşağı tarafta 2 olmuş oldu. Şimdi burada eğer bir koniyi şöyle bir hatırlatma yapayım. Bir koni aldım diyelim ben elime. Bu koniyi tabanla paralel düzlemlerle kesiyorum. Eşit aralıklarla şöyle koniyi kesmiş olsak, eşit aralıklarla şu uzunluklar eşit. Bu bir dik koni. Tepe noktası A, şurası tepesi T dedim, A, B diye yazarsak şuradan da dikliğini çizmiş oldum. Şu taban dairesi bunun O. Şunu çizersek diyelim bunun taban dairesi şurası merkezi O1. Şunu çizersem taban dairesinin merkezi O2. Şunu çizersem 90 derece taban dairesinin yarıçapı O3. Eşit aralıklarla kestiğimden dolayı arkadaşlar şu yükseklikler de ara bölmelere kalan şu yükseklikler de eşit olarak ne yapmış oldu? Paylaşmış oldu. Paylaşacak. Yine eğer şunun taban dairesinin yarıçapına R dersem benzerlikten dolayı burası ne yapacak? 2R olacak. Benzerlikten dolayı burası 3R olacak. Benzerlikten dolayı burası da 4R olacak. Yine benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit olduğundan dolayı biz eğer şuradaki şu taban dairesinin alanına alanını eğer S ile gösterirsek şu taban dairesini, o zaman ne yapacaktır? Şuradaki taban dairesinin alanı benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit olacağından o zaman burası arkadaşlar 4S olacak demektir. Aynı şekilde şuranın alanını hesaplamaya kalksak o zaman buranın alanı ne yapacak arkadaşlar? 9S olacak demektir. Şunu hesaplamaya kalksak benzerlikten, benzerlik oranının karesi yine alanlar oranına eşittir mantığından burası 16S olacak demektir. Eğer yanal alanlarına bakarsak mesela şuradaki dik koninin küçük yukarıdaki küçük dik koninin yanal alanını eğer A ile ifade edecek olursak benzerlik oranının karesi hacimle yanal alanlar oranı yanal alanlar oranına eşit olacağından şu ikinci kata kadarki olan şuranın yanal alanı 4A olacak demektir. O zaman şu ara bölmeye kalan yer arkadaşlar 3A olacak. Aynı mantıkla devam edersek şu aradaki kesik koninin yanal alanı 5A olacak. Aynı şekilde şu kesik koninin yanal alanı da 7A olarak karşımıza çıkar. Benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşit olacağından dolayı eğer şuradaki bölmenin hacmine V dersem bu sefer benzerlik oranı küçük 1 iken büyük ne yapmış oldu? 2 olmuş oldu. Benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşitti. 1 bölü 8. O zaman şu ikinci kattaki hacim 8V olacak. O zaman şu ara bölmeye kalan hacim 7V olacak demektir. Bu sefer burası arkadaşlar 2'ye 3 oranı olduğundan dolayı bu sefer 2 bölü 3'ün küpünü alırsak 8 bölü 27 yapar. 8V'si yukarıda olduğu için şu aşağıya kalan hacim 19V olacak. Bu sefer benzerlik oranı 3 bölü 4 olacak. Şu üçüncü kata kadar olan yerle büyüğü kullanırsak küpü hacimler oranına eşit. Bu sefer de 27 bölü 64 olacak. O zaman 27V tamamı 64V, 64'ten 27'yi çıkarırsak şuraya kalan hacim de 37V olacak demektir. Üst kat ve ara bölme 7V, 19V, 37V olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bu bilgiden sonra buraya bakacak olursak şurası demek ki arkadaşlar orta nokta. Buradan aşağısı da, yani buraya ben eğer P noktası dersem TP, şuradaki yere kadar ki şu uzunluk birbirine eşit olmuş oluyor. Burada kesit alanlarını vermiş. O zaman şuranın alanına şu küçük bölmenin, şuradaki gösterdiğimiz şu küçük bölmenin biz alanını S2 ile ifade edersek şurayı, ya da ben şöyle A diyeyim buna. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Orta noktası burası olduğu için şu aşağı taraf ne yapacak? 4A olacak. Yani S dediğimiz şey arkadaşlar 4A, S1 dediğimiz şeyi bilmiyorum şu an. S2 dediğimiz alanda A ile ifade ettik. Demek ki o zaman şuranın alanı arkadaşlar taban alan 3A ile ifade edebiliriz. Bizden istenen şu AB uzunluğu. Bizden istenen şuradaki şu AB uzunluğunu istiyor benden. O zaman ben T tepe noktası şu büyük koni ile kırmızıyla çerçeveledim. Şu küçük koninin benzerliğini kullanacağım. Şu AB aradığım uzunluğa x dersem bu T yukarıdaki küçük koni ile büyük koni benzer. Küçük koninin yüksekliği 1 arkadaşlar. Büyük koninin yüksekliği yani ortaya kadar olan şuraya kadarki yer 1 artı x. Burası 1 artı x. Bu benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi neye eşit? Alanlar oranına eşit. Buranın alanı artık arkadaşlar A kadar taban alan. Şuranın alanı ne kadar? 3A kadar. Buraya da 3A yazdık. Hemen güzelleştirme operasyonu. Şuradan A'lar şut. Her iki tarafın kare kökünü alırsak sayının üssü kökün derecesi gitti. O zaman 1 bölü 1 artı x eşittir 1 bölü kök 3 olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 1 artı x eşittir kök 3. Hürmeten küçükler büyüklerin ayağına gider. Demek ki x eşittir kök 3 eksi 1 olarak ne yapar? Bulunur. Şekildeki dik dairesel silindir ve dik dairesel koni taban tabana yapışık konumda verilmiştir diyor bize. Bunların üçü paralelmiş. FK, DE ve BC bunlar paralel. Verilen parçaların yükseklikleri şurası arkadaşlar 2H kadar yüksekliğine bakarsam şurası H kadar, burası H kadar. Demek ki şu yukarıdaki dik koni için konuşacak olursak orta noktasından kestiğinden dolayı yani ben şu hacme eğer V dersem şimdi benzerlik oranı ne olacak? H bölü küçüğü H kadar, şöyle büyüğü 2H kadar. Yani 1 bölü 2 oldu benzerlik oranı. Benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşit olduğu için 1 bölü 8. O zaman buraya V dediğimde şu büyük koninin hacmi 8V olacak. V'si yukarıda olduğu için aşağıya kalan şu hacim 7V olacak. Şimdi burada bir silindir var elimizde arkadaşlar, bir de dik koni var. Bu silindirin taban dairesi O. Bu aynı zamanda koninin de taban dairesi olmuş oldu. Tabanları aynı. Dikkat ederseniz silindirin yüksekliği 2H, koninin yüksekliğine bakarsanız şuradan itibaren o da 2H. Aynı taban ve aynı yüksekliğe sahip. Aynı taban ve aynı yüksekliğe sahip silindir ile Koninin hacimleri oranı. Hacimleri oranı. Bu piramitler için de geçerli. Ne olacak? 1 bölü 3 diyoruz ya, 1 bölü 3 ile çarpıyoruz. Bundan dolayı eğer silindirin hacmine V silindir dersek bölü V koni, o zaman ne yapacak arkadaşlar? 3 diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 3 kat olacak. O zaman buradaki koninin hacmi 8V olduğuna göre ne yapacağız? 8'i 3 ile çarpacağız. O zaman buranın hacmi arkadaşlar 24V olmak zorunda. Şimdi yerine yazarsak V1 dediğimiz şey arkadaşlar V. V3 dediğimiz şey 24V bölü V2 dediğimiz şey de 7V. Buradan güzelleştirme operasyonu 25V bölü 7V. Buradan V'lerini şutlarsak 25 bölü 7 olarak oranı bulmuş oluruz. Şekildeki kesik koninin bizden yanal alanını istiyor arkadaşlar. Yanal alan sorulabilir. Hacmi bize sorulabilir. Şimdi kesik koninin normalde biz ne yapacağız? Kesilmeden önceki halini düşünecek olursak şöyle konimizi ne yapıyorum? Tamamlıyorum. Artık burası tepesi. Şuradan aşağıya da gelirsek şöyle. Şu taban dairesi 8, bunun taban dairesi 2 verilmiş. Diğerini bilmiyoruz. Burada bir dik yamuğumuz var. O zaman biz şuradan aşağıya dik çizip şöyle şuradan aşağıya dik çizsem şuraya kadar. Şurası ne yapacak arkadaşlar? 2 olacak. Burası 8 olacak. Burada bir özel dik üçgenim var. O zaman burası 6, 8, 10 özel dik üçgeninden 6 olacak. Öyleyse küçük koninin taban dairesinin yarıçapı 2, büyük koninin taban dairesinin yarıçapı da toplamda ne yapmış oldu? 8 birim olmuş oldu. Eğer biz bunun yanal alanını hesaplamaya kalkarsak koniyi açtığımda karşıma ne çıkacak? T merkezli arkadaşlar şöyle bir daire dilimi çıkaracak. Şuradan da yukarıdaki gelmiş oldu şu. Yani şuranın yarıçapı, şurada bir dairemiz var. Yarıçapı 2 santimetre olan üst kapak. Bir de aşağıda bir kapağımız var. Bunun yarıçapı da ne kadar arkadaşlar? Bunun yarıçapı da 8 oldu. Bizden istenen kesik koninin yanal alanı. Aslında bizim bulmamız gereken yer şurayı hesaplayacağız biz. Bunu hesaplayabilmek için burayı şuradaki A'dan B'ye kadarki olan uzaklık ne kadar? Şurası 10 birim. O zaman biz bunu dik yamuk gibi düşüneceğiz dedik. Şu dairenin çevresi arkadaşlar ne yapacağız? Şu yayın uzunluğu olacak. Yani 2pi çarpı 2 olacak. Şu dairenin çevresi arkadaşlar hesaplarsak 2pi çarpı 8 olacak şurası. 2pi çarpı 8. O zaman yanal alan. Kesik koninin yanal alanı. Yamuk gibi düşünüyoruz dedik. Üst tabanımız 4pi artı alt tabanımız arkadaşlar 2 kere 8 16 pi. Yükseklik arkadaşlar şurayı yükseklik olarak alıyoruz. 10 birim bölü 2. Buradan ifadeyi güzelleştirirsem 20 pi yaptı. 10 ile çarptım 200, 2'ye böldüm 100 pi olarak koninin yanal alanını hesaplamış olduk. Eğer bize kesik koninin hacmi sorulsaydı, kesik koninin hacmi, şunu da söyleyelim, biz yanal alanı bulduk. Mesela tüm alanı sorsaydı bize ne yapacaktık? Üst kapağı alacaktık. Ona taban alan dersem, taban alan. Üst taban ne yapacak? 4 pi olacak. Alt taban ne olacak? 16 pi olacak. O zaman tüm alanını isteseydi bizden 20 pi tabanlardan gelecekti. 100 pi de yandan gelecekti. 120 pi olacaktı koninin tüm alanı. Şimdi kesik koninin hacmini bize sorsalardı ne yapacaktık? O zaman biz şu yüksekliğe arkadaşlar h dersek, buradaki şu yukarıdaki benim taradığım şu koni ile büyük koni benzer. Benzerliği yazarsak arkadaşlar küçüğün yüksekliği h, büyüğün yüksekliği ne oldu? H artı 8 oldu. Küçüğün tabanı 2, büyüğün tabanı 8. Hemen güzelleştirme operasyonu sadeleştirdim. 4, 1 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım. 4h eşittir h artı 8. 3h eşittir 8. H eşittir 8 bölü 3 olacaktı. Benden diyorum kesik koninin hacmi istenseydi büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkaracağım. O zaman büyük koninin hacmini hesaplıyorum. Büyük koninin hacmini şuraya yazayım. V kesik eşittir. Büyük koninin taban alanı pi 8'in karesi çarpı yüksekliği arkadaşlar h'ı biz 8 bölü 3 bulduk. Bir de alt tarafa doğru 8'lik bir uzunluk var. 8 artı 8 bölü 3 yüksekliğimiz ve sivrisi olduğu için ne yapacağız? Bunu 1 bölü 3 ile çarpacağız. Eksi küçük koninin hacmini hesaplıyorum. Taban dairesinin alanı pi 2'nin karesi. Yüksekliğimiz arkadaşlar 8 bölü 3. Sivrisi olduğu için bu bir koni. Buradan da 1 bölü 3. Bunun 4 işlemini yaparsak kesik koninin hacmini hesaplamış oluyoruz. Buradan 4 işlemini ben size bırakayım. Geçiyorum.
Şekil 1'de yüksekliğinin yarısına kadar su ile dolu olan dik koni şekil 2'deki konuma getiriliyor. Şekil 1'de böyle bir konimiz var ve orta noktasından kesmiş. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar su var. O zaman buradaki benzerlik oranı küçük 1, büyük 2. Benzerlik oranı ne oldu? 1 bölü 2. Benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşit. O da 1 bölü 8 yaptı. Yani buranın hacmine eğer suyun hacmine V dersem aşağı tamamı 8V olacak. O zaman boşluk da ne yapacak arkadaşlar? 7V olacak. Biz şimdi bunu şekil 2'deki konuma getirmek için ne yapıyoruz? Konuyu ters çeviriyoruz. Suyun hacmi değişmeyecek. Suyun hacmi burası V kadar olacak. Boşluk ne kadar olacak arkadaşlar? Boşluk 7V olacak. Şekil 1'deki suyun yüksekliği 2 santimetre. Demek ki şu suyun yüksekliği arkadaşlar 2 santimetre ise o zaman biz suyun yüksekliği 2 ise ortadan kestiği için koninin yüksekliğine 4 diyebiliriz. Şekil 2'deki suyun yüksekliğini arıyorum. Şöyle dik konimi tamamladım. Şuradan burası da 90 derece. Bu tamamı yüksekliğin arkadaşlar 4 olduğunu biliyoruz. Benden suyun yüksekliğini istiyor. Suyun yüksekliği arkadaşlar burası. Suyun yüksekliğine ben x dersem şimdi benzerlik yazıyorum. Şuradaki şu taradığım küçük koni ile büyük koni benzer. Küçük koninin yüksekliği artık ne olur? Tamamı 4 olduğu için x parçasını çıkarırsam şuradaki küçük koninin yüksekliği 4 eksi x oldu. Küçük koninin yüksekliğinin büyük koninin yüksekliğine oranı, bu benzerlik oranı eşittir arkadaşlar. Bu benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşittir. Küçük koninin hacmi 7V, büyük koninin hacmi 8V. Buradan 4 işlemimizi yaparsak şuradan V'ler şut. Her iki tarafın arkadaşlar küp kökünü alıyorum. Buradan da küp kökünü aldım. Sayının üssü, kökün derecesi şutladık. 4 eksi x bölü 4 eşittir. Küp kök 7. 8 küp kök olduğu için dışarıya 2 olarak çıktı. Hemen güzelleştirme operasyonu şutladım. Burası 2. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 eksi x eşittir. 2 tane küp kök 7. Hemen güzelleştirme operasyonu. Eksi x'i bu tarafa şutluyorum. Bunu bu tarafa alıyorum. O zaman x eşittir 4 eksi 2 çarpı küp kök 7 olarak suyun yüksekliği bulunur. Kesik konuyu da burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.